Erzurum dönüşüyor. Olası bir deprem tehdidine karşı önlemler alınıyor. Dayanıksız binalar yıkılıyor, yerine yenileri yapılıyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi korunan tarih dönüşen şehir şiarıyla çalışıyor.
Arzumuz şu, Erzurum'umuzda imkanlar ölçüsünde önceden yapılmış binaları dönüştürmek ve yeni konumuna kavuşturmak.
Kentin birçok noktasında kentsel dönüşüm çalışmaları yürütülüyor. Tarihiyle öne çıkan kentte o doku da korunuyor. Deprem Türkiye'nin bir gerçeği. Erzurum'da bu gerçeğe hazırlanmak durumunda. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in öncülüğünde çalışmalar bu yönde ilerliyor. Kentte ömrünü tamamlamış binalar yıkılıp yerlerine yenileri dikiliyor.
Vatandaşlara şuradan seslenmek istiyorum. Sakın ben efendim 100 metre dairem var, 120 metre daire istiyorum demesinler. Biraz da mutlaka kendileri de fedakarlıkta bulunsunlar. Sağlıksız 100 metre dairede oturacakları yerde sağlıklı 80 metrede otursunlar. Hiç olmazsa bir deprem olduğu zaman ölümle burun buruna gelmesinler. Bunu buradan hasreten rica ediyorum ve
Çalışma noktalarından biri de Üç Kümbetler civarı. Bölgede 5 blok, 77 daire ve 16 iş yeri olan bir alan kamulaştırıldı. Binaların yıkımı da başladı. Böylece hem kent merkezindeki bu çirkin görüntüler kalkacak hem de vatandaşlar daha yaşanabilir mekanlara kavuşacak.
bazı yerlerde de şunu şu şekilde yapıyoruz. Aynı yerinde dönüşüm yaparak, binaları yeniden yıkıp yaparak vatandaşlarımıza yine orada konut vererek bu işi yerine getiriyoruz. İnşallah arzumuz.